Sayda gel, bir tane kapı buldum.
Ne buldun?
Kapı. Elif devam et kızım.
Aa, burası biz gittiğimiz yer.
Oğlum bunun içinde ne var ya?
Nerede?
Çöp. <laughs>
Biz, biz gittiğimiz yer burası.
Hadi gel aşkım.
Ee,
Hadi yürü. Yürü bakalım ne yapmışlar burada. Burada da bir şey yok.
Fatih dikkat et.
Vay canına.
gizli yer hazırlanmış.
Bakın burada ne var?
Sayda bak az önce.
Seda bu ka- gördün mü taşı?
Hı? Hangisi?
Taş gördün mü?
Fark etmedim.
Bak kapı bu kapı önceden.
Bu kapı.
He, kapı böyle yuvarlak dönüyor.
Oo, çok güzel. Fark, teşekkür ederim, fark etmedim.
Elif inemiyorum ama çıkmam biraz zor.
Bu alt aşağı iniyor.
Bu.
Hı hı, aşağı kata iniyor.
Hı?
Başka bir kat.
Evet, alt kata. Az önce gördük ya, çok kuyudan para atmışlar oraya.
Ha, anladım. Burası ne için?
Burası mı? Bilmiyorum, bura manastır ama ne için bilmiyorum.
Bu paralar
Ama şuradan da gidecek mi?
Ha.
Buralardan git. Aa, oradan aş aşağı kata gidiyor.
Ben böyle tünellere meraklıyım ben.
Işık.
Dikkat et, çok toz buz olur buralarda. Çocuklar gel, çocuklar gelmesin aşağıya sen de.
Evet Sayda. Sef, Elif, Fatih siz buradan gel gelmeyin.
Sen video çek.
Gel gel sen de gel.
Video çek. Ben de. Elif Fatih siz masum yanında kalın, oraya düşersiniz.
Amcanın yanına gel.
Yok, biz gelmeyeceğiz ya, korkuyoruz.
Evet, düşersiniz.
Evet evet görürsünüz. Burada böyle etrafa bakın, bak bunlara bak.
Yerlerde çok.
Nereye gideceksin?
Gel.
Oraya.
Niye gidesin?
Çünkü de elime tutuyordu kitapta.
Senin oğluna bak diyor, ben gidebilirim oraya diyor, ben elimi tutuyorum.
Teşekkür ederim.
Fatih bay bay.
Hayır hayır, orası düşersin küçük.
Bakalım burada ne var? Anasını avradım. Sayda bu papazlar yanlış yere kaçmışlar herhalde. Ay ay ay.
Nasıl bir yol bu?
Vallahi bilmiyorum Sayda. Ve bitti.
Bu kadar mıydı?
<laughs> Bu kadar. Sayda dönemiyorum.
Ay, yardım edeyim mi?
<laughs>
Ah, bu ne? Nasıl gideceğim ben?
Aa Sayda. Biz nerenin altındayız?
Nerede?
Biz bir şeyin altındayız ama neresi burası? Başka yönü var demek ki. Hadi çıkalım, burası bitmiş.
Burada isimler var.
İsimler mi?
Aha, harfler.
Kız yine onlar Türkler yapmış ya. <laughs>
Aşklar.
Ha, yine aşıklar. Gel.
Tamam. Nasıl geçeceksin?
Hadi gel.
Tamam. I'm coming.
Boşuna geldik buraya. Ulan bu ne biçim bir dönüler ya?
Bu şey belki mum için.
Beynim döndü.
Ha Emrah.
Ha.
Mum yerler buldum.
Ha?
Mum. Burası mesela mum koyuyorlar.
Mum Neresi?
Buralar mesela bak burada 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 hepsi bunlar çukurlar var.
Nerede?
Bu bu çukurlar mum için.
Ha? Nerede biliyorsun?
Belli çünkü burada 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 eski insanlar lamba yok ki.
Vallahi bir şey arayayım. Ben hiç beğenmedim burayı.
Ben hep şarkıda video çıkıyorum. <laughs> YouTube'da olacak. Herkes benim adım Bişare koydurup bilecek.
Tut elini. Gerzek. Yanları var ya tut, tut için.
Bir, bir el telefon tutuyorum.
Hadi biz az önce nerede baktık?
Ha? Burası hepsi baktık.
Bir şey alttan baktık ya yukarısı var.
Ha. Bu orada. Orada masum dedi bana orada bir tane yol var.
Burası mı?
Hı hı.
Anasını.
Bak.
Şöyle gel.
Yeni bir şarı. Şarı geliyor.
Çok değişik bir yer burası.
Ay. Ay pantolonum beyaz. Belki kirleteceğim buradan. Ay.
Hadi yavaş yavaş. Koşma.
Koşmuyorum. <laughs> Yer zor. Ay nasıl bir yer bu?
Hayır buldum onları.
Buldun mu?
Yok başka bir yer.
Geliyorum. Ha. Bu da kapı. Çok değişik bir yer. Allah bilir bu ne.
Sayda.
I'm coming.
Gel gel burası çok fena soğuk.
Yol çok zor. İnmek çok zor. Geliyorum. <gasps> Ay bu ne? Ha orada paralar atmışlar.
Aha.
Aa, burada ta dışarıya kadar yol yapmışlar.
Dışarıda kadar.
Dışarıya kadar.
Bu son mu? Daha bakayım. Evet. Çok güzel.
Burası çok soğuk değil mi?
Hı hı.
Vallahi soğuk.
Bu ne acaba?
Hı?
Salon mu?
Burası bence depo.
Ha?
Bence depo.
O ne demek?
Depo depo.
Depo.
Aha burası soğuk ya. Bence depo yapmışlar. Altta bir oda daha var. Oraya inemiyoruz galiba.
Ha. Yemekler mi için koyuyorlar?
Aha.
Bozulmasın.
Aynen.
Ha, güzel anladım demek.
Asım!
Oh, korkuttu beni.
Sesi geliyor Gökhan'ın.
Ay. Tamam. Yeniden bu yıllar. Tamam.
Vay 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 vay. Şurada ne var acaba?
Gördün mü? Kararlı.
Burası da bir başka bir oda. Burada yok. Küçük ama bu galiba.
Ne için bunu şukur yapıyorlar?
He?
Ne için şukur böyle?
Mesela bilmiyorum ki. Belki tuvaletleri, belki hazinedir, belki bir şey.
Ha. Burada kim yaşadı?
Burada Hristiyanlar.
Hristiyanlar mı?
He.
Eskiler.
Eski eski.
İlk insanlar mı?
Yok ya. O kadar uzak değil.
Ha.
Daha şeyi bulmadılar zamanlar. Daha yeni yeni ev yapmayı öğrendikleri zaman.
Anladım.
Bu. Yes,
I'm coming.
Of. Burası çok zormuş ya.
Ay. Oh.
Neyse. Kapıyı buradan kapatsalar.
Tamam geldik.
Hı.
Ya nasıl olur?
Şey.
Video çıktım, YouTube'da izlersin.
Baba nerede?
Buraya mı gidiyoruz?
Nasıl
Ha?
Burası şey herhalde.
orası?
Bir şeyler falan güvenlik yeri gibi bir şey galiba.
Nasıl orası?
Fatih dikkat et, yollara dikkat et bak.
Mami tam bu aşağı mı gittiniz?
Nereye?
Ha?
Ha buraya aşağı mı gittiniz?
O kadar da değil.
Oraya girin bak, oradan merdiven Merdiven yukarı buraya geliyorlar.
Sadece gördük.
Ha buradan merdiven var, oradan yukarı çıkıyorlar.
Neresi?
Allah Allah.
Anne.
Orada değil, değil bak. Sol sol.
Ha, tamam. Ha şurada derin derin derinlere iniyorlar.
Dilek kuyusu olmuş.
Siz oraya çıkın. Buradan girin.
Baba oraya gittik. Orası da güzelmiş.
Gerçekten.
Ha, orası da güzel. Gelin size bir şey göstereyim. Gelin.
Yollara dikkat et.
Çocuk odasını göstereceğim size. Gelin.
Nerede?
Çocuk odasını yaprak
Elif orada çok... Ha tamam.
Oraya gideceğiz. Tencerede.
Ben sandım bu taraftan geçeceksin.
Ay yanlış yanlış. Yanlış ya.
Yanlış mı?
Yanlış ya. Oradan gideceğiz.
Dikkat et. Tamam.
Buradan geçelim.
Çukurlar var, dikkat et.
Gel sen çocuk odası.
Niye atmışlar böyle ya?
Çocuk odasını göstereyim.
Çocuk odası. Dikkat et Fatih.
Yaprak burada şu.
Orada bir kapı var.
Burası hepsi mezar.
Elif bak dikkat edin.
Oraya.
Her yerde çukurlar var.
Fatih düşersen seni kurtaramam. Ona göre yine.
Fatih bu taraf geç. Bu taraf buradan güvenli. Ha tamam, o taraf geç.
Ha buraya geçelim.
Seni tutacağım.
Bakın orada o deliğe geç baba. O deliğe geç, orada çocuk odası var.
Çocuk odası mı?
Ha orası çocuk odası.
Vay canına.
Ha burası çocuk odası.
Emin misin?
Hı hı.
Bakayım çocuk odasına.
Yaprak alıyorlar, o böyle uyuyorlar yerde.
Nerede? Çocuk nerede?
Her burası çocuk odası. Yaprak alıyorlar, böyle yatırıyorlar yere.
Nasıl yapıyorlar?
Bilmiyorum ki az önce böyleydi ama şimdi böyle.
Anladım. Demek bu çocuk odası.
Hı hı. O çocuk odası.
Ha.
Biz buraya gittik çünkü.
Elif bu ne için burada?
Bunlar bilmiyorum ki bunların ne dediğini Masum amcanın.
Ha? Belki yemek pişiriyorlar.
Hadi dikkat et.
Dikkat edin çocuklar. Fatih güzel dikkat et. Elif dur. Bekle Fatih geçsin sonra. Hey Fatih.
Gördün mü, burası çocuk odasıydı.
Bu bir şehir.
Ne?
Hı? Bu bir şehir dedim.